Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsü yapılmış bir kişinin üzerindeki cambar büyüsünün etkilerinin kalkması için olan küçük bir işlem anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıdın altına şimdi çizgi koyuyoruz. Çizgi koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde sonucunu görüyoruz. Ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirler. Orada yazan herkes ücretsiz yıldızlarına bakımı yapıyoruz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Takip eden herkese bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi sevgi, sadakat ve mutlulukla geri getirir. Ve daha sonra tekrar güzel, mutlu bir hayat sürmenizi sağlar. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkacaktır. Ve bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip ederlerse herkese ücretsiz yıldızname işlemi yapıyoruz. Bizi takip etmeniz yetiyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.